Herkese merhaba. Bu bölümde sofralarımızın belki de en tanıdık yüzü olan Tat Gıda'yı masaya yatırıyoruz. iki bin yirmi beş yılı finansal raporlarını alıp şirketi hiç tanımayan bir yatırımcının gözünden dört basit adımda analiz edeceğiz. Gelin bakalım rakamlar ve raporlar bize ne anlatıyor?
Peki bu analizi nasıl yapacağız? İşte dört adımlık gayet net bir yol haritamız var. Önce kim olduğuna, sonra stratejisine, ardından finansal sağlığına ve en sonda karının kalitesine bakacağız. Unutmayın, bütün bu bilgiler doğrudan şirketin kendi yayınladığı resmi raporlardan, yani birinci elden geliyor. Haydi başlayalım. İlk adımda şirketin bir kimliğini çıkaralım. Tat Gıda kimdir, ne iş yapar ve daha da önemlisi bu büyük geminin kaptan köşkünde kim oturuyor?
Tat Gıda, muhtemelen hepimizin evine en az bir kere girmiş bir marka, değil mi? bin dokuz yüz altmış yediden beri hayatımızda olan Türkiye'nin en köklü gıda şirketlerinden biri. Faaliyet raporuna baktığımızda sadece bir üretici olmadıklarını görüyoruz. Konservelerden içeceklere kadar geniş bir yelpazede hem üretimi, hem dağıtımı, hem de pazarlamayı kendileri yapıyorlar. Yani işin mutfağında da varlar, lojistiğinde de, rafında da.
Şimdi gelelim işin en merak edilen kısımlarından birine, ortaklık yapısı, yani direksiyonda kim var? Gördüğümüz gibi aslan payı, yani yüzde elli birin üzerinde bir oranla Memişoğlu Tarım Ürünlerine ait. Bu ne demek? Stratejik kararlarda son sözü söyleyenin kim olduğu gayet net. Ama bakın, bir o kadar önemli bir detay daha var. Halka açık kısım yüzde kırkın üzerinde. Bu da bizim gibi bireysel yatırımcılar için şirkete ortak olma fırsatı anlamına geliyor. Şirketin kim olduğunu anladık. Peki bu şirket hangi denizde yüzüyor? Yani pazar ne durumda, geleceğe dönük ne gibi adımlar atıyor ve karşısındaki rüzgarlar, yani riskler neler? Haydi ikinci adıma geçelim. Faaliyet raporunu okuduğunuzda görüyorsunuz ki şirket yerinde saymıyor. Sürekli bir daha ileriye nasıl gideriz arayışı var. Mesela iki bin on yediden beri aktif bir Ar-Ge merkezleri var. Fabrikalarını sürekli modernize ediyorlar. Ama bence en çarpıcı olanı şu. Afyonkarahisar'da devasa bir güneş enerji santrali projesi. Bu sadece çevreci izlemek değil, aynı zamanda maliyetlerimizi düşürüp daha rekabetçi olacağız demek. Çok akıllıca bir hamle. Tabii madalyonun bir de diğer yüzü var, değil mi? Bir yanda bu harika geleceğe dönük planlar, diğer yandaysa şirketin raporda kendisinin de altını çizdiği riskler. Nedir bunlar? Piyasa riski, kredi riski ve tabii ki Türkiye'de faaliyet gösteren birçok şirket gibi kur riski. Yani bir yanda gaza basarken diğer yanda ayağını frenden çekmemeyi gerektiren engeller de var. İşte yatırımcılık bu dengeyi okuma sanatı.
Tamam, hikayeyi dinledik, stratejiyi anladık ama günün sonunda neye bakarız? Rakamlara. Şimdi şirketi bir finansal check-up'a sokma zamanı. Bakalım sayılar bize ne fısıldıyor.
Ve bir şirketin karnesindeki ilk not her zaman nereden gelir? Tabii ki satışlardan. Kasa ne kadar ciro yapmış, artış var mı? Hemen bakalım.
İşte gelir tablosu karşımızda ve hmm, ilginç, iki bin yirmi beş yılında toplam hasılat bir önceki yıla göre hafif bir düşüş göstermiş. Bakın burası önemli, bu veriler enflasyona göre düzeltilmiş. Yani reel bir gerileme söz konusu. Çok büyük bir düşüş değil ama kenara not etmemiz gereken bir nokta. Peki gelirlerdeki bu hafif duraksama endişe verici mi? Bunu anlamak için hemen bakmamız gereken ikinci yer borçluluk. Şirketin finansal yapısı sağlam mı? Borçlarını çevirebiliyor mu? Bu bir şirketin fırtınalı havalardaki dayanıklılığını gösterir. Şimdi normalde yatırımcılar hemen cari orana bakar. Ama elimizdeki özette bu bilgi yok. Panik yok. Çünkü elimizde borçluluğu ölçmek için çok daha güçlü, çok daha net bir metrik var. Gelin ona bakalım.
İşte o sihirli oran net borç bölü öz kaynak. Yani şirketin tüm borçları sahiplerinin koyduğu sermayeye göre ne durumda? iki bin yirmi beş sonu itibarıyla bu oran sıfır nokta seksen iki.
sıfır nokta seksen iki tek başına çok bir şey ifade etmeyebilir ama bir de bir önceki seneye bakalım. Bakın ne görüyoruz. iki bin yirmi dörtte bu oran bir nokta sıfır üçmüş. Yani şirketin net borcu öz kaynağından daha fazlaymış. Bir senede bu oranı birin altına çekmek, işte bu harika bir haber. Bu, şirketin borçlarını azalttığını ve mali yapısını ciddi şekilde güçlendirdiğini gösteriyor. Satışlardaki hafif düşüşe rağmen bu iyileşme çok ama çok pozitif. Finansal sağlık testinden fena geçmedi. Hatta borçluluk konusunda sınıfı geçti diyebiliriz. Geldik son ve en önemli adıma, kalite kontrol. Yani bu kar gerçek mi, sürdürülebilir mi ve bu rakamlara gönül rahatlığıyla inanabilir miyiz?
Kar görmek her zaman iyidir. Ama akıllı yatırımcı şunu sorar. Bu kar nereden geliyor? Şirket domates satarak mı bu parayı kazanmış, yoksa elindeki arsayı satıp bir kerelik bir gelir mi elde etmiş? Çünkü biri sürdürülebilir, diğeri ise geçici. Bakalım Tat Gıda'da durum ne?
İşte iki bin yirmi dört yılı. Gördüğünüz gibi şirket esas faaliyetlerinden, yani ana işinden yüz on dokuz milyon lira zarar yazmış. Şimdi sıkı durun. iki bin yirmi beşe geliyoruz ve inanılmaz bir geri dönüş. O eksi yüz on dokuz milyon liralık zarar artı altı yüz kırk yedi milyon liralık bir kâra dönüşüyor. İşte bu analizimizin belki de en önemli bulgusu. Şirket ana işinde, operasyonlarında muazzam bir verimlilik artışı ve toparlanma yaşamış. Bu bir kerelik bir gelir değil, doğrudan işin kalbinden gelen bir kâr.
Kalite kontrolün bir diğer adımı da şudur. Kâr tamam da kasaya nakit girmiş mi? Çünkü bazen kâr kağıt üzerinde kalabilir. Elimizdeki özet raporlarda bu nakit akış tablosunun detayları yok. O yüzden bu sorunun cevabını şimdilik net olarak veremiyoruz.
Ama tüm bu rakamların doğruluğunu teyit edecek son bir kapımız var. En güvenilir kapı, bağımsız denetçi raporu. Bu, finansal tabloların adeta noter tasdikli halidir.
Ve evet, denetçi kurum P W C rapor için olumlu görüş vermiş. Yatırımcı dilinde bunun tercümesi temiz rapordur. Yani denetçiler diyor ki, biz baktık, inceledik, bu rakamlar şirketin durumunu dürüst ve doğru bir şekilde yansıtıyor. Bir yatırımcı için bundan daha büyük bir güvence olamaz. Hadi yatırımcı not defterimizi bir özetleyelim. Elimizde ne var? bir. Gıda sektöründe köklü, sahibi belli bir şirket. iki. Geleceğe yatırım yapmaktan çekinmiyor, Ar-Ge ve yeşil enerji gibi önemli adımlar atıyor ama kur riskine dikkat etmesi lazım. üç. Satışları biraz duraksasa da borçlarını azaltarak mali yapısını güçlendirmiş. Ve dört. Belki de en önemlisi, ana işinden artık para kazanıyor, hem de ne kazanmak. Ve tüm bu hikaye güvenilir bir denetçi tarafından onaylanmış. Sonuç olarak iki bin yirmi beş raporu bize bir anlık fotoğraf sunuyor. Ve bu fotoğrafa bakınca akla şu soru geliyor. Tat Gıda'da şahit olduğumuz bu durum bir toparlanma ve dönüşüm hikayesinin sonu mu, yoksa aslında her şey yeni mi başlıyor? İşte bu sorunun cevabını zaman gösterecek. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.
Tat Gıda'nın iki bin yirmi beş yılı finansal raporuna şöyle bir hızlıca göz atalım. Biliyorsunuz Türkiye'nin en önemli gıda üreticilerinden biri ve bu rapor şirketin finansal sağlığı, yani durumu nasıl, bize bunu çok net anlatıyor. Birincisi karlılık ve bence en can alıcı nokta bu. Şirket iki bin yirmi dörtteki yüz on dokuz milyon liralık operasyonel zarardan iki bin yirmi beşte tam altı yüz kırk yedi milyon lira operasyonel kâra geçmiş. Yani bu müthiş bir geri dönüş. Artık ana işinden, yani gıda üretim ve satışından para kazanıyor demek. Dahası işletme faaliyetlerinden bir nokta otuz altı milyar lira gibi pozitif bir nakit akışı yaratmış. Bu da demek oluyor ki şirket nakit üretme gücünü koruyor. İkinci noktaya gelelim. Bilanço sağlam ama satışlar biraz düşündürücü. Şirketin dönen varlıkları kısa vadeli borçlarından belirgin şekilde daha yüksek. Bu iyi haber, yani kısa vadeli yükümlülüklerini rahatça karşılayabilir. Ama madalyonun bir de öbür yüzü var, o da satışlar. Hasılat geçen seneye göre hafifçe gerilemiş. E, enflasyonu da düşünürsek bu aslında reel bazda bir daralma anlamına geliyor. Buraya bir dikkat etmek lazım. Ve son olarak üçüncüsü güvenilirlik meselesi. Yani bu rakamlara ne kadar güvenebiliriz? Bağımsız denetim firması P W C, finansal tablolar gerçeğe uygun diyerek temiz bir onay vermiş. Bu yatırımcı için çok önemli bir güvence. Ortaklık yapısı da gayet açık bu arada. Ana hissedar Memişoğlu Tarım Ürünleri, hisselerin de yaklaşık yüzde kırk biri halka açık. Özetle Tat Gıda operasyonel olarak güçlü bir geri dönüş yapmış ve bilançosu sağlam, ancak reel satış büyümesi önümüzdeki dönemde yakından izlenmesi gereken bir konu olacak.
Abone olmayı unutmayın. Yeni videoda görüşmek üzere.